Diyelim ki sizin yıkılan yerde sadece bir daireniz yoktu. Belki üç daireli küçük bir apartmanınız vardı veya arsanız çok büyüktü, çok değerliydi. TOKİ size sadece bir tane mi konut verecek? Birden çok konut alamaz mısınız? Bu cevabı en çok merak edilen ama en net olmayan soru. Çünkü cevap evet ya da hayır değil. Cevap duruma göre değişir. TOKİ'nin temel amacı barınma sorununu çözmek olduğu için genellikle bir hak sahibine bir konut prensibiyle hareket edilir. Ama şöyle bir senaryo düşünün. Kentsel dönüşüm projesinde sizin eski arsanız ve binanız için takdir edilen bedel diyelim ki iki milyon lira çıktı. TOKİ'nin o projede size vereceği yeni konutun fiyatı ise diyelim bir milyon lira. Ne oldu? Sizin TOKİ'den bir milyon lira alacağınız kaldı. İşte tam bu noktada o fazla olan bedel karşılığında size ikinci, hatta belki üçüncü bir konut verilip verilmeyeceği gündeme geliyor. TOKİ'nin verdiği resmi bilgiye göre bu değerlendirme proje bazındaki tüm durumlar göz önünde bulundurularak idarece, yani TOKİ tarafından yapılıyor. Yani herkese iki ev veriyoruz veya asla vermiyoruz diye bu kural yok. O projedeki toplam konut sayısı nedir? Sizin gibi kaç hak sahibi var? Maliyet dengesi nasıl? Tüm bu durumlara bakılarak bir karar veriliyor. Bu karar da size nerede açıklanıyor? Sizinle yapılan muvaffakat görüşmeleri esnasında, yani daha imzayı atmadan önce o son toplantıda size deniyor ki sizin bedeliniz yeni konuttan yüksek. Size ya aradaki farkın nakit ödeyeceğiz ya da şu ikinci konutu da şu şartlarda verebileceğiz. Bu tamamen o projenin matematiğine bağlı bir durum.